Altın kız, gel kızım gel. Gel. Benim altın kızım. Gel kızım gel, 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 gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel bakayım çocuğum gel. Gel, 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 bir öpücük ver, bir öpücük ver haydi. Hadi. Yok yok, tahmin edebiliyorum. Ben Cuma günü sizi aradım. Aramamın sebebi şuydu. Abim yarın İstanbul'a geliyor da kırılmasın değil mi? Evet.
Vallahi bu yeni bir açıklama. Marmara Üniversitesi'ndeki bir grup bilim insanı keçi sütü ve keçi süt ürünlerinde bulunan bir tane proteinin Covid-19 virüsüne karşı iyi geldiği ile ilgili bir açıklama yaptı. Ondan sonra birçok yerden telefon aldık. Hem süt hem de süt ürünleri talebi oldukça arttı diyebilirim. Şu anda %80'lerdeyiz. Bugün de tesadüfen yılın son sağımını yapıyoruz. Artık keçilerimizi biraz dinlendireceğiz. Gelecek yıl %100 kapasiteye ulaşacağız. %100 kapasiteye ulaştığımız zaman 9 ay boyunca günlük 750 litre sütümüz olacak. Bu sene yaklaşık olarak 135 bin litre süt ürettik. Yani 135 ton süt ürettik. Şu anda da hemen hemen hiçbir ürünümüz elimizde kalmadı. Zaten bizim büyük şehirlerde yaşayan, yalnızca İstanbul, Ankara değil, Kars'ta, Iğdır'da, Mersin'de, Hatay'da artık sabit müşterilerimiz var. Onlar bizi arayıp buluyorlar artık. Onlar zaten bu çit ailesinin bir parçası gibi artık. Şimdi bu tesiste günlük bu sene ortalamamız 500 litre. Şu anda sağılan hayvan sayımız 180-190'dı. Gelecek yıl bu sayı 250'ye ulaşacak. Bu 250 anat sayısı. Çiftliğin içindeki toplam hayvan sayısı 1000 keçiye kadar çıkabiliyor. Şu anda 600 tane keçimiz var. Gelecek sene 1000 rakamına ulaşmaya çalışıyoruz. Keçilerin kulaklarında bir cips var. Bu cipsten hangi keçinin nerede sağdığını biz bilgisayardan görebiliyoruz ve her keçinin ne kadar süt verdiğini günübirlik kontrol edebiliyoruz. Bu 10 dakikada bir 24 tane keçi sağıyoruz. Teker teker giriyorlar ama zaman kaybı olmaması için tüm sistem yukarı kalkıp hepsi aynı anda dışarı çıkıyor. Avrupa Birliği standartlarına uygun olarak çok yüksek bir hijyen şartlarıyla çalışıyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Örneğin şu anda keçiler sağılıyor. Bu sağılan süt kapalı ortamda otomatik olarak süt kaynatma tankına gidiyor otomatik olarak. Süt kaynatma tankından kaynıyor. Kaynadıktan sonra süt mayalama tankına gidiyor. Orada mayalanıyor. Mayalandıktan sonra ancak biz orada bir elle bir şey yapıyoruz. Hijyen şartları açısından Avrupa Birliği standartlarına uygun bir tesis burası. Bir de halkta bir şehir efsanesi var. Keçi süt ürünleri falan kokar. Bu kesinlikle yanlıştır. Sağlıklı ortamda sağılmazsa kokar. Çünkü süt açık alanda sağıldığı zaman sağıldığı ortamın kokusunu alır. Bizde öyle bir ortam yoktur. Bazen müşterilerimiz hayretler içerisinde karşılıyor. Ya bunda hiç koku yoktur. Koku yok çünkü Hijyen şartları neyse onun gerekliliğini yapıyoruz. Bundan dolayı da yalnızca ürünlerimizde keçinin süt aromasını alır insanlar. Başka bir koku almaz. Vallahi onlar da alıştı artık. Onlar da artık Sivaslı oldu. Sivaslı olup da Aşık Veysel'i sevmeyen kimse yokturdur. Artık bu Sanen keçiler de Sivaslı Sanen keçiler. Onlar da artık sağım sırasında sürekli müzik çalıyoruz. Klasik müzik de çalıyoruz ama daha çok Aşık Veysel'i çalıyoruz. Burada bizim Sivas usulü küp peynir. Bunlar yaklaşık olarak 3 ay önce basıldı. Şu anda müşterilerimizin damak zevkine sunmaya hazır.